seni en çok kışkırtan anı hatırla. Odada sesler yükselir, suçlamalar havada uçuşur. Herkes kendini haklı çıkarmak için yarışır. Sen ise derin bir nefes alır ve tek kelime etmezsin. İşte o anda gözler sana döner. Çünkü sessizlik korkutucudur. Beklenmedik bir güç barındırır. Stoacıların söylediği gibi, başkalarının gürültüsü sen izin vermezsen ruhuna ulaşamaz. Bu güç, karşılık vermemekte değil, içindeki fırtınayı dizginlemektedir. Marcus Aurelius, her sabah kendine, "Dış dünya beni değil, ben dış dünyayı yönetirim" diye hatırlatırdı. Sen de bu hatırlatmayı içten içe mırıldan, söz değil, hakimiyet önemlidir. Herkes konuşurken susabilmek, kalabalığın dayattığı refleksi kırmaktır. Toplum sana sürekli kendini ifade et der. Susmak ise kaybetmek gibi görünür. Oysa tam tersi doğrudur. Sustukça zayıflamaz, ağırlaşırsın. Karşı taraf cümle üzerine cümle kurar ama sessizliğin onların kelimelerini kendi yankısına hapseder. Onlar açıklama beklerken senin dinginliğin derinleşir. Sen hiçbir açıklamaya ihtiyaç duymazsın. Sessizlik yalnızca dışarıya değil, zihnindeki kargaşaya da yöneliktir. Düşüncelerini izleyip onları söze dökmeden önce tart. Çoğunun konuşulmayı hak etmediğini fark edeceksin. Epiktetos'un öğüdü burada yankılanır. Sana zarar veren olay değil, ona verdiğin tepkidir. Tepkiyi geciktirdiğinde saldırı kendi içinde söner. Unutma, sessiz kalan kişi görünmez değildir. Tersine odadaki en güçlü varlık haline gelir. İnsanlar boşluğu doldurmak için sana yaklaşır. Merakla, pişmanlıkla, yeniden bağ kurma isteğiyle. Senin kelimesiz duruşun onların en yüksek sesinden daha gür çıkar. Sessiz kalmak çoğu zaman yanlış anlaşılır. İnsanlar bunu zayıflık, ilgisizlik ya da teslimiyet sanır. Oysa Stoacılara göre sessizlik, kendi kaderinin dümenini eline almanın ilk işaretidir. Sen konuşmadığında kelimelerin ve tepkilerin üzerinde tam hakimiyet kurarsın. Bu hakimiyet seni edilgen değil, seçici kılar. Marcus Aurelius'un günlüğünde sıkça vurguladığı gibi dışarıdaki hiçbir ses ruhunu yönlendiremez. İzin vermezsen. O, savaş meydanlarında bile iç huzurunu korumayı başarmıştı. Sen de gündelik tartışmaların, mesajların, sosyal medyanın gürültüsünde aynı disiplini uygulayabilirsin. Cevap vermek için acele etme. Önce kendine sor. Bu sözün benim gelişimime katkısı var mı? Yoksa sadece egoma mı hizmet ediyor?
Bu kısa duraklama görünmez ama derin bir devrimdir. Çünkü çoğu insan kendi düşüncelerini bile dinlemez. Tepkiler refleks haline gelmiştir. Susmak ise bu zinciri kırar. Sessiz kaldığında karşı taraf kendi sözlerinin yankısıyla baş başa kalır. Kendi çelişkileri, aceleciliği, öfkesinin boşluğu gün yüzüne çıkar. Sen tek kelime etmeden tartışmanın yönü değişir. Günlük hayatta bunu fark edeceksin. Toplantılarda, aile içinde, sokaktaki basit bir anlaşmazlıkta. İlk tepkiyi bastırmak hem duygularını hem de karşındakini gözlemlemeni sağlar. Bu gözlem seni görünmez bir güçle donatır. İnsanlar senin sakinliğini çözemedikçe dikkatleri sana yönelir. Tahmin edemedikleri bir ağırlık hissederler. Sessizlik aynı zamanda kendine doğru derin bir yolculuktur. İçindeki soruları, korkuları ve arzuları duymak için dış gürültüyü kısmak zorundasın. Stoacılar sabahları kısa bir iç konuşma önerirdi. Bugün bana rastlayacak insanlar öfkeli, açgözlü, kıskanç olabilir. Ama onların davranışı benim seçimim değildir. Bu cümle gün boyu sessiz bir pusula gibi çalışır. Ve zamanla fark edersin ki sessizlik karşı tarafı geri çekilmeye değil, yaklaşmaya iter. Senin dinginliğin bir mıknatıs gibi çalışır. Merak uyandırır, eksik kalan bir şey hissi yaratır. Bu merak çoğu zaman pişmanlıkla birleşir. Sen aramadıkça beklenmedik telefonlar çalmaya, mesajlar düşmeye başlar. Çünkü gerçekten sessiz kalan kişi varlığıyla konuşur. Sessizliğin gücü en çok da sabırla birleştiğinde ortaya çıkar. İnsanlar ilk anda seni çözemediklerinde gerilir. Ama zaman geçtikçe bu gerginlik yerini meraka bırakır. Senin tek kelime etmeden duruşun onların zihninde sorular uyandırır. Neden cevap vermiyor? Neden hala sakin? Bu sorular içten içe bir dönüşüm başlatır ve senin hiçbir çaba göstermene gerek kalmaz. Epiktetos'un sözleri burada yol gösterir. Bize musallat olan şey olayların kendisi değil, onlar hakkında kurduğumuz düşüncelerdir. Karşındakilerin de iç dünyası böyledir. Senin sessizliğin onların düşüncelerini tetikler. Kendi öfkelerini, kendi pişmanlıklarını görmelerine neden olur. Sen konuşmadıkça onlar kendi zihninde senin yerine konuşur. Bu da çoğu zaman pişmanlığın ilk adımıdır. Modern hayat bu stratejiyi daha da etkili kılar. Mesajlara anında cevap verme zorunluluğu, her bildirime koşulsuz tepki verme beklentisi. Hepsi hızlı yanıtı ödüllendiren bir düzen kurar.
Sen bu düzeni kırdığında insanlar sana yönelen otomatik beklentilerini yeniden gözden geçirmek zorunda kalır. Bir mesajına hemen dönmeyince değil, bir gün bekletince gerçekten ne kadar değerli olduğunu görürler. Sessizlik aynı zamanda kendi enerjini korumaktır. Konuşmak, tartışmak, açıklama yapmak zihinsel bir yük taşır. Her sözcük, sen fark etmesen de içsel bir yorgunluk bırakır. Bu yorgunluk günün sonunda seni tüketir. Susmak ise bu yükü sırtından atar. Enerjini önemli olana saklarsın. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendine ait olmayan işlerle uğraşmak ruhu parçalar. Sen sessiz kaldığında yalnızca kendi alanında kalırsın. Bu strateji karşı tarafı küçümsemek değildir. Aksine hem kendine hem de karşındakine saygı göstermenin bir yoludur. Onların aceleciliğine, öfkesine senin aynı hızla cevap vermemen, kendi değerini de karşıdakinin değerini de korur. Sustukça karşındaki kişi duygularını fark etmeye başlar. Öfke yerini düşünceye bırakır. Bu, ilişkilerde en derin dönüşümü başlatır. Ve bir gün fark edeceksin ki hiçbir açıklama yapmadan, hiçbir özür dilemeden insanlar sana dönmeye başlar. Sırf meraktan değil, senin sakinliğinin yarattığı çekim yüzünden. Onlar senin sessizliğini çözmeye çalışırken sen çoktan kendinle barışmış olursun. Bu noktada sessizlik yalnızca bir taktik değil, senin doğal halin olur. Sessizlik, çoğu insanın anlamakta zorlandığı bir dildir. Konuşmak alışkanlıktır. Sessizlik ise bir ustalık. Marcus Aurelius'un öğrettiği gibi, gerçek irade dış etkilere rağmen kendi merkezinde durabilmektir. Sen konuşmadığında karşı tarafın kelimeleri senin üzerinde artık hüküm süremez. Her kelime onların kendi boşluğuna geri döner. Günlük hayatta bu çoğu zaman fark edilmez. Toplantılarda fikirlerini hızlıca ifade etmek yerine dinleyen olmayı seçtiğinde insanlar önce sabırsızlık hisseder. Ama zaman geçtikçe bu sabır yerini hayranlığa bırakır. Çünkü sessiz kalmak düşüncelerin derinliğini ve iradenin sağlamlığını ortaya çıkarır. Onlar konuşurken sen dinliyorsun ve bu dinlemek senin en güçlü silahın haline gelir. Sessizlik aynı zamanda kendi sınırlarını çizmektir. Birinin sana zarar verdiği, seni küçümsediği veya yanlış yönlendirdiği anlarda tepki vermek kolaydır. Ama sessizlik seçmek hem duruşunu hem de kararlılığını gösterir. Epiktetos'un dediği gibi, başkalarının hataları senin hatan değildir ama senin tepkine bağlıdır. Bu, sessizliğin ne kadar etkili bir araç olduğunu gösterir. Senin tepkin yoksa onlar kendi hatalarının ağırlığıyla baş başa kalır. İnsanlar sessiz kalan kişiyi çözmeye çalışırken farkında olmadan sana yaklaşırlar. Merak, pişmanlık, özlem.
Hepsi sessizliğin yarattığı alanın doğal bir sonucu olarak gelir. Sen konuşmadan beklediğinde onların adımı özgür iradelerine bırakılmış olur. Ve işte tam o an sessizliğin gücü en net şekilde ortaya çıkar. Bunun pratiği basittir ama derin bir disiplin gerektirir. Kışkırtıldığında 3 derin nefes al. Gözlerini kapat ve ilk tepkinin önüne geç. İçine bak. Gerçekten söylemek istediğin şey dışarıyı mı yoksa sadece egonu mu tatmin edecek? Çoğu zaman sessizlik cevap vermekten çok daha büyük bir etki yaratır. Bu etki karşı tarafın kendi içinde büyüyen boşluğu doldurma çabasına dönüşür. Şunu asla unutma. Sessizlik seni pasif yapmaz. Seni çekim merkezi haline getirir. İnsanlar senin varlığını, kelimesiz duruşunu fark eder. Onlar seni anlamaya çalışırken sen çoktan kendi değerini ve sınırını korumuş olursun. Bu, sessizliğin en saf ve en güçlü halidir. Sessizlik çoğu zaman görünmeyen bir güçtür. Fark edilmesi zaman alır. İnsanlar hemen anlamaz, öfke ve sabırsızlıkla doldurdukları kalpleriyle seni çözmeye çalışırlar. Ama Stoacılara göre gerçek hakimiyet hemen görünmez. Sabırla, sakinlikle, kelimesiz bir dirençle ortaya çıkar. Marcus Aurelius'un sözlerini hatırla. Kendi içini yönetebilen dışarıdaki hiçbir kaosa yenilmez. Sen konuşmadığında karşındaki kendi kendine konuşur. Düşüncelerini yüksek sesle tekrarlar, mantığını sınar ve çoğu zaman kendi çelişkileriyle yüzleşir. Sessizliğin onların öfkesini, aceleciliğini ve yanlış hesaplarını açığa çıkaran bir ayna olduğunu göreceksin. Onlar kelimelerle dolu bir boşlukta gezinirken sen derin bir sükunetle ayakta kalırsın. Günlük yaşamda bunu uygulamak basittir ama zihinsel disiplin ister. Mesajları hemen cevaplamamak, provokasyonlara hemen tepki vermemek, sadece susmak. Bunlar senin enerjini korur ve gereksiz çatışmalardan uzak tutar. Enerji birikimi sessizliğin görünmeyen etkisini güçlendirir. Epiktetos'un dediği gibi, dış olaylar seni rahatsız etmez, senin onlara yüklediğin anlam rahatsız eder. Sessiz kalarak olayların üzerindeki anlamı kendi kontrolüne alırsın. Sessizlik aynı zamanda insanları sana geri çekmenin en doğal yoludur. Sen konuşmadan durduğunda merak, pişmanlık ve eksik kalan bir tatmin isteği karşı tarafa yönelir. İnsanlar senin sessizliğini çözmeye çalışırken kendi içlerini tartarlar ve çoğu zaman hatalarını fark ederler. Bu, onların senin peşine düşmeye başlamasının ilk adımıdır. Ve en önemlisi, sessizlik sadece karşı tarafın değil, senin de gücündür. Sen konuşmadığında içsel dengeni korursun. Enerjini, değerini ve sınırını yönetirsin.
Bu sessizlik, kelimesiz bir hakimiyet, görünmez ama etkisi kesin bir güçtür. İnsanlar senin kelimesiz duruşunu fark ettikçe aslında seni yakalamak için geri dönerler. Bu, sessizliğin en etkili sonuçlarından biridir. Sessizlik, sabır ve disiplinle birleştiğinde gerçek bir güç haline gelir. Konuşmak kolaydır. Her refleks yanıt, her aceleci cümle İnsanı geçici bir rahatlama sağlar ama uzun vadede seni savunmasız bırakır. Marcus Aurelius'un öğrettiği gibi ruhun sarsılmaması, dış dünyanın gürültüsüne kapılmamak gerçek iradenin ölçüsüdür. Sen kelimeleri geri çektiğinde kendi sınırlarını çizmiş olursun ve bu sınır karşındakinin davranışlarını yeniden şekillendirir. Günlük hayatta sessizlik çoğu zaman fark edilmeyen ama derin bir etki bırakır. İş yerinde, ailede, sosyal çevrende. İnsanlar senin sessizliğini ilk başta yanlış yorumlayabilir. Sabırsızlıkla doldurdukları kalpleriyle anlamaya çalışırlar. Ama zamanla bu sessizlik senin farkında olmadan kontrolü elinde tuttuğunun işareti haline gelir. Onlar kendi seslerinin içinde kaybolurken sen dış dünyaya hakim olursun. Sessiz kalmak enerjini korumanın da yoludur. Gereksiz açıklamalar, savunmalar ve tartışmalar zihinsel yük yaratır. Sessizlik bu yükü kaldırır ve dikkati önemli olana yönlendirir. Epiktetos'un dediği gibi başkasının kusuru seni rahatsız etmez. Senin onu nasıl algıladığın rahatsız eder. Sessiz kalmak, bu algıyı kendi kontrolüne almak demektir. Ve fark edeceksin ki sessizliğin en güçlü yönlerinden biri insanları sana geri getirmesidir. Sen konuşmadan durduğunda karşı taraf kendi eksiklerini ve hatalarını fark eder. Merak, özlem ve pişmanlık duyguları ortaya çıkar. İnsanlar senin sessizliğini çözmek, sana yaklaşmak için harekete geçerler. Sen bu süreçte sadece sabırlı durursun. Çünkü sessizlik onların kendi içsel hesaplaşmalarını tetikler. Bu güç görünmez ama kesin bir etkiye sahiptir. Senin sessizliğin, kelimesiz bir hakimiyet, fark edilmese de karşı tarafın davranışlarını şekillendirir. Onlar senin sessiz duruşunu çözmeye çalışırken sen kendi değerini ve sınırını korumuş olursun. Bu, sessizliğin en derin ve etkili sonucudur. Sessizlik, yalnızca karşı tarafı etkilemekle kalmaz. Aynı zamanda kendi düşünce süreçlerini dönüştürür. Konuşmadan önce içindeki her fikir ve hisle yüzleşmek zorunda kalırsın. Bu yüzleşme seni daha net görmeye ve gerçek önceliklerini belirlemeye götürür. Stoacılar bu içsel arınmayı çok önemserdi. Yalnızca kelimelerden arınmış bir zihin, gerçek seçimlerde özgür olabilir.
Sessizlik ayrıca güç ilişkilerini yeniden tanımlar. İnsanlar genellikle yüksek sesle kontrol kurmaya çalışır. Ama sen sessiz kalarak onlara kendi güçlerini gösterme şansı tanırsın. Bu, ters bir strateji gibi görünse de gerçekte daha derin bir etkiye sahiptir. Karşındakinin sabırsızlıkla yaptığı hamleler senin sessizliğinde kendi kendine boşa çıkar. Artık hareket eden yalnızca onlar olur. Sen gözlemleyen tarafsın. Bu süreçte bir başka etkili nokta da görünmez rehberliktir. Sen konuşmadan durduğunda başkaları kendi kararlarını verirken senin varlığını bir referans olarak kullanır. Ses çıkarmadan liderlik yapmak mümkündür. Sessizlik, davranışlarını şekillendiren bir rehberlik aracıdır. Bu, güç ve kontrolün en incelikli formudur. Fark edilmez ama sonuçları açıktır. Sessizliğin bir diğer derin yönü, zamanı kendi avantajına çevirmesidir. İnsanlar anlık tepkiyle hareket eder, acele eder, yanlış kararlar verir. Sen bekleyerek onların aceleciliğini kendi lehine çevirirsin. Zamanla karşı taraf kendi hatalarını fark eder, stratejilerini yeniden değerlendirir ve senin sessizliğin onları yönlendirir. Bu süreç, sessizliğin doğrudan bir müdahale olmadan kazanma aracı olduğunu gösterir. İşin bir de şöyle bir yönü var. Sessizlik, çoğu zaman karşı tarafın kendi ihtiyaçlarını fark etmesine yol açar. Sen hiçbir şey söylemeden durduğunda, onların eksik kalan adımlarını, özlemlerini ve pişmanlıklarını kendi başlarına fark etmelerini sağlarsın. Bu farkındalık, çoğu zaman en güçlü geri dönüşleri beraberinde getirir. Sen sessiz kaldığında onlar geri gelir. Ama sadece geri gelmekle kalmaz. Kendi iradeleriyle sana yalvararak dönerler. Sessizlik, senin görünmeyen stratejini güçlendirir. İnsanlar bunu fark ettikçe kendi davranışlarını yeniden ölçer. Karşındaki kişi sesini yükseltirken sen hareketsiz durduğunda onun kontrolü elinde tutma illüzyonu bozulur. Senin sessizliğin onların aceleciliğini ve acele kararlarını açığa çıkarır, her hareketleri senin lehine döner. Stoacılara göre gerçek liderlik kelimelerle değil, duruşla sağlanır. Sessiz kalarak gösterdiğin irade, karşı tarafın kendi sınırlarını fark etmesini sağlar. Bu farkındalık onların hatalarını görmesine ve dengeyi yeniden kurmasına yol açar. Sen hiçbir şey söylemeden kendi içsel gücünü dışa yansıtmış olursun. Sessizliğin bir başka etkisi, insanların senin değerini kendi gözlerinde ölçmeye başlamasıdır. Onlar seni zorlayarak, sabrını test ederek ya da yokluğunu hissettirerek senin gerçek ağırlığını anlamaya çalışırlar. Bu, sessizliğin doğal bir magnet etkisidir. İnsanlar seni aramaya, sana yaklaşmaya başlar ve çoğu zaman farkına varmadan kendi adımlarını senin sessiz rehberliğinde atarlar.
Bu süreç, zamanla karşı tarafın kendi iç hesaplaşmasını da beraberinde getirir. Senin sessizliğin onların düşünce ve davranışlarını şekillendirirken, sen dışarıdan müdahale etmeden gücünü korumuş olursun. Her adımda sessizlik, görünmez bir düzenleyici, bir denge unsuru olur. Onlar konuşurken sen durursun ve bu duruş her kelimeden daha etkili bir mesaj taşır. Sessiz kalmak, aynı zamanda senin kendi alanını ve enerjini korumanı sağlar. Her gereksiz tartışmadan kaçınmak, her cevabı geri çekmek, senin zihinsel ve duygusal gücünü artırır. İnsanlar senin sessizliğini çözmeye çalışırken, sen çoktan kendi sınırlarını ve değerini sağlamlaştırmış olursun. Ve bu sessizlik onları sana çeker, kendi seçimleriyle geri dönmelerine neden olur. Sessizlik, kelimelerden çok daha derin bir mesaj taşır. Sen hareketsiz durduğunda, karşındaki kendi aceleciliğini ve reflekslerini fark eder. Bu farkındalık, onların kendi hatalarını görmelerini sağlar ve çoğu zaman seni aramalarına yol açar. Sen sessiz kaldığında onlar kendi seçimleriyle sana yaklaşır. Geri dönerler ama kendi iradeleriyle. İşte sessizliğin görünmez gücü budur. Sözsüz ama kesin etkili. Senin sessizliğin karşı tarafın kendi davranışlarını gözden geçirmesine neden olur. İnsanlar genellikle gürültüyle dolu, aceleci ve sabırsızdır. Senin duruşun ise onların zamanlamasını bozar. Provokasyonlara cevap vermemek, aceleci mesajları görmezden gelmek enerjini korumanı sağlar. Böylece karşı taraf kendi aceleciliğiyle baş başa kalır ve hatalarını kendi fark eder. Sen sadece duruyorsun. Ama bu duruş her kelimeden daha güçlü bir etki yaratıyor. Sessiz kalmak aynı zamanda kendi değerini ve sınırını korumanın en etkili yoludur. İnsanlar senin sessizliğini çözmeye çalışırken sen çoktan kendi iradeni sağlamlaştırmış olursun. Karşındakiler merak, özlem ve pişmanlıkla sana yönelir. Sessizliğin onları sana çeker ve geri dönmelerini sağlar. Bu, onların sana yalvararak gelmesiyle sonuçlanabilir ama tamamen kendi iradeleriyle. Sen hiçbir şeyi zorlamazsın. Sessizliğin onları yönlendirir. Sessiz kalmak sadece dış dünyayı değil, içsel gücünü de yönetmektir. Sen hareketsiz dururken düşüncelerin netleşir, enerjin dengelenir ve kararların daha bilinçli hale gelir. Sessizlik, güçsüzlük değil. Aksine kendi iradeni ve değerini gösteren görünmez bir kalkan, bir rehber ve bir çekim merkezi olarak seni destekler.
Videoyu izlediğin için sana teşekkür ederim. Sen burada sessizliğin gücünü anlamak ve kendi yaşamına uygulamak için zaman ayırdın. Bu, farkında olmadan kendine verdiğin en değerli hediyedir. Eğer sen de sessizliğin gücünü deneyimlemek ve sınırlarını korumak istiyorsan, şimdi videonun altına yorum olarak "artık aramıyorum" yaz. Bu kısa cümle yalnızca bir yorum değil, senin kendi iradeni gösteren küçük ama güçlü bir adım olacak. Ayrıca kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Her abone ve beğeni bu tür içeriklerin devam etmesini sağlıyor ve daha fazla insanın sessizliğin gücünü keşfetmesine yardımcı oluyor. Eğer abone olduktan sonra zil simgesine basarak bildirimleri de açarsan, bir sonraki videoyu yüklediğimde sana hemen haber gelecektir. Senin desteğin hem kanalın büyümesine katkı sağlıyor hem de kendi hayatında sessizliğin gücünü deneyimlemene teşvik ediyor. Bu küçük eylemler senin kendi değerini ve sınırını korumada attığın somut adımlar olarak da önem taşıyor. Topluluğumuza katılman önemli. Unutma, sen sessiz kaldığında dünya sana yaklaşacak ve sen bu gücü her gün biraz daha hissedeceksin.